Son günlerde yükselişe geçen koronavirüs vaka sayılarının ardından alınan kararla birlikte 17 Mayıs Pazartesi gününe kadar sokağa çıkma yasağı getirildi. Tüm vatandaşların sağlığı için artan vaka sayılarını kontrol altına almak ve vaka oranlarının düşürülebilmesi adına uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması boyunca emniyet ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Sokağa çıkma yasağından muaf tutulmayan vatandaşlar sadece temel ihtiyaçlarını karşılamak adına belirli saatlerde sokağa çıkabiliyor. Avanos İlçe Emniyet Müdürlüğü bu konu hakkında vatandaşları dikkatli olmaya davet ederek vatandaşları kurallara uymaya davet etti.
Kıymetli vatandaşlarımız, bugüne kadar yapılan fedakarlıkların karşılıksız kalmaması için Ramazan bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına hep birlikte uymalıyız. Lütfen belirlenmiş olan zorunlu durumlar haricinde dışarı çıkmayalım. Önce sabır, sonra bayram. Hayırlı Ramazanlar.